Merhaba arkadaşlar, İğnem Batmaz YouTube kanalındasınız. Yeni öğrenenler için oldukça faydalı 5 yapraklı sade ve gösterişli çiçek modelinin yapılışını sizlerle paylaşıyoruz. Ben bu çiçek için iki renk kullanacağım. Çiçeğimiz iki renkten oluşuyor. Yeşil ve beyazdan. Arkadaşlar, şimdi çiçeğimin yapımına başlıyorum. Yeşil ipimi takmıştım. Parmağımıza doluyoruz ipimizi. Daha sonra buradan bir düğüm oluşturuyoruz. 5 tane zürafa yapacağız arkadaşlar. Biraz iri zürafalar, pipirik de diyebiliriz. Çiçeğimizin orta göbek kısmını oluşturacağız arkadaşlar. 1, üçüncüyü yaptım. 4, beşinciyi yaptım arkadaşlar. Çıkartıyorum parmağımdan. Şu ip kısmından çekerek büzüştürüyorum. Orta göbek oluşturuyorum. Ben çekerken makasa dolayarak çok tam sıkı olmasını sağlıyorum. Siz nasıl isterseniz o şekilde çekebilirsiniz. Bu şekilde büzüştürüyoruz arkadaşlar. Daha sonra ilk başladığımız zürafanın üzerine batacağız. Bu taraftan değil, bu taraftan.
Bu şekilde sıkılıyoruz ve fazlalık ipimizi de kesiyoruz temiz çalışmak için. 5 tane ara köprü gideceğim. Her zürafamızın, her pipiriğimizin üzerine batacağım. Şu kadar bir mesafe bırakırsak, yani bir zürafa kadar bir ip boşluğu bırakırsak yetecektir. Çok gevşek bırakırsak çiçeklerimiz araları daha geniş geniş olur. Hiç hoş durmaz. O yüzden küçük küçük bırakmamızda fayda var. Üçüncünün üzerine batıyorum. Ve en sonuncu beşinciyi ilk yaptığımızın üzerine batıyorum. Bu şekilde göbeğimiz oluşmuş oluyor. Şimdi çiçeğimizin yaprağının birini yapacağız. O yüzden ilk aramıza ilk başta hiç pipirik yapmadan direkt bir düğüm atıyoruz. Sonra içine 3 tane küçük küçük pipirikler oluşturuyoruz. 1, 2, 3. 3 tane yaptıktan sonra tekrar en başa dönüyoruz. Arada ip uzatarak. Sonra çiçeğimizi genişletmek için artırmasını yapıyoruz. Yanlardaki ilk battığımız yere tekrar batıyoruz. 1, 3 tane yaptıktan sonra en son yaptığımız pipiriğin üzerine tekrar batıyoruz. Tekrar geri geldik arkadaşlar. Şimdi son artışımızı yapıyoruz. Benim bu yaptığım çiçek yazmaya uygun olduğu için 5'e kadar artırıyorum. Siz isterseniz 6'ya 7'ye kadar artırma yapabilirsiniz. Ben yazma için kullanacağım. Ama mevlüt başörtüsü için tabii ki bu çiçek küçük kalır. İlerleyen videolarımda daha büyük çiçeklerden de bahsedeceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirim açarsanız her yayınladığım videodan haberdar olursunuz. Umarım size faydalı bir anlatım oluyordur.
Yine sondan artırdım arkadaşlar ve 5 tane oldu. Şimdi tekrar başa geliyorum. Bu sefer küçültme işlemini yapacağız. Son bir tane kalana kadar küçülteceğiz. Şimdi yan tarafta ilk pipiriğimize batmıyoruz. Direkt yanındakine batıyoruz. Hepsini aynı ayarda atarsak zürafalarımızın daha güzel duracaktır çiçeklerimiz. Burayı sökmem gerekiyor. Gördüğünüz gibi 4 tane oldu. Bu sonundan tekrar yine artırmıyoruz. Küçültmeye gittiğimiz için tekrar hemen başa dönüyoruz. Bu şekilde. Yine yanından devam ediyoruz. İlkinin üzerine batmadan. Yine tekrar başa dönüyoruz.
İki tane yapıyoruz. En son yaptığımızın üzerine tekrar batıyoruz, geri dönüp iki kere dolarsak ipimizi daha iyi olacak. Bu şekilde arkadaşlar ilk yaprağımızı yapmış bulunuyoruz. Şimdi ben size tekrar tekrar detaylı şekilde hepsini tek tek yapmayacağım. Bu şekilde keserek hemen bu 5 tane dediğimiz ara yol verdiğimiz her birinin içine buraya da bir yeşil yaprak, buraya da bir yeşil yaprak yaparak sonra beyaza geçeceğiz. Bu bir yaprak. Bu şekilde ikinci yaprağımızı oluşturacağız. Aynı şekilde. Daha sonra üçüncü yaprağımızı oluşturacağız arkadaşlar. Yeşilden. Daha sonra beyazla geçeceğiz. Ve beyazla 5 yaprağımızı tamamlayacağız. Şimdi çiçeğimizin üst süslerini yapmaya gelelim. İsteyen tek renkle de yapabilir. Ben bu modelde iki renk tercih ettim. Beyazın üzerine yeşil geçireceğim. Yeşilin üzerine de beyaz geçireceğim. Bu şekilde modelimiz tamamlanmış olacak. İlk artış yerinden batarak tek tek zürafalarımın üzerinden devam ediyorum.
Tepeye geliyorum. Tepeye geldiğimde bu ipi kesmiş olduğum yerin yanına tekrar batıyorum. Bu şekilde. Yine yandaki yaprağa geçerken hemen bitişik bir şekilde geçiyoruz. Eksik gördüğünüz ya da yapmamı istediğiniz yerler olursa yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ve son yeşili yapıyorum.
Bu şekilde arkadaşlar, şimdi çiçeğimizin damarını oluşturacağız. İpi arkadan veriyorum. İğnemi en alttaki yaptığım pipiriklerin ortasından geçiriyorum. Şu şekilde arkadaşlar, tam orta yerden iğnemi geçiriyorum ve damarları oluşturuyoruz. İlk damarımız biraz küçük olacak. Kenardaki damarlarımız. Bu şekilde ilerletme yerinin bir üstünden batıyorum. Orta damarımızı en üstün bir altından tam orta yerden geçiriyorum. İpimizi de gördüğünüz gibi tekrar aynı yerden çıkartıyorum iplerimi. Bunu da aynı şekilde ilk yaptığım damarın karşı tarafına gelecek şekilde aynı sıradan bu şekilde çıkarıyorum. İpimi, iğnemi arkaya geçireceğim. Damarlarımızı sabitleyeceğim ki düzgün durması açısından iyi olacak. Üçünün de içinden geçiriyorum ve düğümümü atıyorum. Daha sonra ikinci damarımıza geçiyoruz. Bunu da aynı şekilde geçiriyoruz ve aynı şekilde devam ediyoruz. Ve yapraklarımız hepsini yapınca bu şekilde damarlarımız oluşuyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, iyi günlerde kalın. Devamını izlerseniz bir sonraki videom bu çiçeğimin hangi yazmaya ne şekilde birleştirdiğini sizlerle paylaşacağım. İyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.